Topladım dağılan kalbimin her köşesini. Ardından ağlayan o zavallı kız nerede şimdi, gel gör beni. Sevenlere vereceğim sevgimi, her şeyimi. Bugünü aslında nasıl sabırla bekledimdi. Seni yalvarırken görmek, seni ağlatabilmek, geçmişi senden geri almak. Bütün ümidimdi, olmaz artık. Kapı açık, arkanı dön ve çık. İstenmiyorsun artık. Bir zamanlar sen de bana acımadın. O zaman ben bir seksenim. Dur. <laughs> Allah aşkına. Size tepesini göstereceğim. Durun. Gel şöyle. Bak tepesi burası. Ben bir seksenim o zaman. Yok bir seksen de değil. Bekle. Ben bir yetmişim. Eee işte, işte gün gelir. <laughs> Gün gelir babanın bir yetmiş olduğu gerçeğiyle böyle karşılaşırsınız. Evet, hep sevimli minnoş gözükmek için ben bir elli sekizim diyordum ama bugün ne yazık ki ortaya çıktı.
A few moments later.
Hı? Ha. Bu ağaç bir seksen.
Two thousand years later.
Nasıl?
Bir dakika. yirmi bin. yirmi bin. yirmi bin. yirmi bir bin beş yüz. yirmi bin beş yüz. yirmi iki bin beş yüz. yirmi bir bin. Oğlum yirmi birde bir sıkıntı var bende. Bak yirmi bin beş yüz. yirmi iki bin beş yüz. Şu an yirmi bin. Aa! Oğlum söylemiyorum lan yirmi bir bin.
Yok <laughs> bir şey yok yani.
Götünü ayağımı sokayım Ali.
Minerva dışarı kaçmış, üst komşuya gitmiş ya. Ya ne ara kaçtın? Ne ara gittin? yedi yüz elli saattir dışarıda ne yapıyorsun sen? Ya baktım bir de baktım, özellikle çıktı mı diye baktım ya. Ya kaşla göz arası nereye gittin çocuğum? Ne mi? Hayır, bu geçerli bir cevap değil. Biz onlarla konuşmuyoruz Minerva. Ya nereye gidiyorsun? Konuşmuyoruz onlarla.
Gel sopayla.
Gel lan buraya.
Başla deyince başlayacağım. üç iki.
Sikerim üç ikisini.
Ulan dur amına koyarım senin ha sikik.
Kardeşim. Oğlum kusura bakma. Efecan.
Abi ben bir Maltepe'ye geçip geliyorum on dakika.
Aa biz aynı takımda mıyız? <laughs> Pardon lan.
Götünü ayağımı sokayım Ali.